Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne çekiyoruz bugün? Jelibon tatma challenge. Neler varmış? Tabağımız dolu.
Evet.
Oo.
Arkadaşlar bazılarını yiyemeyeceğim. Çünkü abim bugün videoya katılmadı. Onun yüzünden.
Evet, katılmadı. Evet, abiş videomuza katılmadı.
Evet arkadaşlar, bundan bir tane yiyelim.
Onunla mı başlayacaksın?
Hı hı. Güzelmiş tadı.
Güzel miymiş tadı?
Hı hı.
Ben de bu jelibonu hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hiç yiyemiyorum.
Ama bir iki damcık yiyor.
Evet, kızım böyle yederse ancak öyle bir onu kırmamak adına.
Hı. Arkadaşlar üstünde de Icardi var.
<laughs> Icardi.
Her gün onu giyiyor babam.
Fanatik Galatasaraylı bir aileyiz arkadaşlar. Ben hariç, ben Beşiktaş.
Evet arkadaşlar. Babam büyük Galatasaraylı.
Evet. Hepsini yiyecek misin Alya video boyunca? Ben şeker komasına girerim. <laughs>
Ben de hepsini yemeyeyim.
Şöyle bir yakından bir daha gösterelim arkadaşlara.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Alya'nın jelibon tabağı.
Evet.
Bugün aldık yeni.
Evet.
Ne?
Arkadaşlar yılanı yiyeceğim.
Yılan da mı varmış?
Öldüm. <laughs> Öldüm.
Ay sıcakta hayatta yiyemem o jelibonu var ya.
Öldürdüm anne.
Evet.
Bu da Galatasaraylı ki.
Galatasaraylı değil. Sarı pembe bak.
Ya.
<clears throat> Abimiz de katılsaydı.
Daha güzel olurdu tabii.
Ama katılmak istemedi.
Arkadaşlar. Ablam gözüne bir şey kaçmış akşam yani.
<laughs> Anlatsana arkadaşlara.
Ama
<laughs> Abisinin gözüne bir şey kaçmış akşam.
erik şeyi.
Erik dalı.
Evet.
Erik, onun dikeni, <laughs> eriğin dikeni mi olur da neyse.
Aslında onun dikeni.
Ondan sonra gezdi gezdi, oynadı oynadı oynadı. Geldi gece.
Sonra eve geldi.
iki üç saat, evet iki üç saat telefon baktı.
Sonra telefona baktı. Sonra da uyudu.
Ondan sonra sabah okula gitti. Bana bir telefon geldi bugün. <laughs>
Hürmetlerinden tabii arkadaş.
Öğretmeninden <laughs> değmiş. Halil'in gözü sulanıyormuş, çok acıyormuş, gözü görmüyormuş. Neyse aldım, doktora götürdüm hemen.
Yanlış gözünü göstermiş.
Ve ne yapmış? Bizi okuldan kaçmak için kandırıp kullanmış arkadaşlar.
Evet.
Sakın siz de böyle yapmayın.
Evet arkadaşlar.
Benim güzel kızım beni hiç kandırmayacak okula başlarsa, değil mi?
Evet.
Benim oğluşum böyle çok zor hasta olan...
Yılan hiç bitmedi.
Benim oğluşum çok zor hasta olan bir çocuk arkadaşlar.
Evet.
Kolay kolay hastalanmıyor. Hatta çoğu zaman okula böyle öğretmeniyle baş başa gittiği zamanlar dahi oldu.
Arkadaşlar.
Hiç hastalanmıyor. Kaç kere hastayım diye bizi kandırdı. Okula gittik aldık.
Evet.
Doktora gösterdik ama hasta değil. Abimizin böyle bize ufak tefek yaramazlık yalanları oluyor değil mi?
Evet.
Ama kızım yapmayacak.
Hı hı.
Ama abim bu videoyu izlerse var ya. Konuyu sen açtın, ben açmadım. Ben ben suçsuzum arkadaşlar.
Evet.
Yılanı mı yiyorsun hala?
Evet.
Biz bu videoyu böyle tek tek çekersek akşamı buluruz.
Evet.
İçinden en beğendiklerini, güzellerini ye.
Hı hı.
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun bu jelibonu?
Evet. Arkadaşlar büyük yılan da var ama bunu yemeyeceğim.
Oo, evet, yeme o yemeyle bitmez.
Abime yiyeceğim onu.
Tamam abinle ye. Allah'ım jelibon yiyişinin güzelliğine bak ya. Şimdi ne yiyorsun?
Böyle partili dostlar evi gibi yiyor.
Evet. Sert değil mi?
Sert.
E nasıl yiyorsun? Allah Allah.
Sakıza benziyor annem.
Ben onu asla yiyemem arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sert değil ha.
Ya benim zaten içim dayanmaz o kadar tatlıya.
Arkadaşlar yer de hepsini kusar ama.
Aliş çok seviyor tatlıyı.
Sevmeyeyim anne.
Hatta tatlı hırsızı diye bir ufak short videomuz var.
Hı hı.
Ayıcık mı yiyorsun?
Evet.
Gösterseydin ya arkadaşlarına. Neyse artık ağzına aldın.
Arkadaşlar kırmızı.
O yediğin ayıcığın orada bir tane daha var, onu göster ekrana. Evet Aliş.
Bu pembe, diğeri de ağzımdaki de kırmızı.
Hmm. Evet, ne yiyorsun Aliş? Hangisinden yemek istersin?
Kolay yiyeyim benim.
Şu boncuklulardan da yesene bir tane o koladan sonra. Çok merak ettim.
Karıştırmayayım. Evde kova da var.
Ben getireyim içeyim bari kola. İçim yandı, sen yedikçe içim yandı sıcakta.
Çok uykum geldi arkadaşlar. Esnedim de Alyoş bana gülüyor oradan. Aa.
Arkadaşlar ama sizin için uymuyor.
Niye onlar için uyumuyorum? Ben kimin için uyumuyorum acaba? Beni kim uyutmuyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şu karşımdaki fıstık uyutmuyor. üçe dörde kadar bir çocuk uyanık kalabilir mi?
<laughs> Kalabilirim.
üçe dörde kadar uyanık kalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yatıp yedide kalkıp babasıyla abisine kahvaltı hazırlıyorum.
Evet.
Onlar da yani bir saat vakit geçiriyorlar evde. Bu defa benim uykum açılıyor. kırk yılda bir yatıp uyuyabiliyorum.
Arkadaşlar bakın annesi de var.
Ha, küçük kola almıştım ben sana.
Evet.
Evet, bunları Alya tek tek kendisi seçti arkadaşlar. Bana söyledi, ben aldım değil mi aşkım?
Hı hı.
Tabii ki de elimize eldiven, poşet giyerek.
Evet.
Hijyen açısından değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar tadı çok güzel hepsinin.
<laughs> Çok zararlı arkadaşlar. Aslında yemesini hiç istemiyorum ama onu değil, şu boncuklardan yer misin merak ettim.
Hangi boncuk kaldı?
Şu, aha, onlardan. Niye bakayım?
Sina, Siyan'ın.
Siyahını mı yiyeceksin?
<laughs>
Ah, akşam ayağıma cam batmıştı. Çok acıyor.
Evet. Yine de baktı.
Evet, gene battı. Bu aralar evimizde çok eşya kırılır oldu. Herhalde nazar mı diyeyim artık, ne diyeyim, göze mi geldik? Allah'ım sen koru. Güzel mi Alya? Lokum galiba. Bakabilir miyiz içine? Aa, içi de simsiyah.
Bu da pembe içi.
Evet.
Bunda turuncu. Bu da pembe. Bu da mor. Bu da sarı.
O da beyaz.
Hı hı.
Biz küçük küçük bisküviler aldık arkadaşlar. İçinde lokumlar var. Rengarenk de malyoş. Çok güzeller.
Arkadaşlar bu da
Hı. Yeşil.
evet.
Akşam erken uyuyacağım mı Alya?
Bilmiyorum ki.
Kıyamıyorum arkadaşlar. ikiye üçe kadar.
Anne bunlar jöle. Bunlar jöle.
Evet. ikiye üçe kadar uyuyor kendisi. Ben yedide kalkıyorum.
Anne.
Ama bugün ne yaptım? dokuzda kaldırdım. Bundan sonra kıyacağım ve erken kaldıracağım, şu bir normale girsin. Çünkü cumartesi pazar da yatamıyoruz. Abimiz futbola gidiyor arkadaşlar. Sabah kalk. Onun belirli yemesi gereken kahvaltılıklar var.
Arkadaşlar benim o.
Onları hazırlıyorum arkadaşlar futbola giderken. Futbolumuz da erken. Ve gittiğimiz yer bayağı bir saatlik yol.
Onun için erken uyanıyoruz. Cumartesi pazarda uyuyamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben diğer elimi kullanacağım.
<laughs> Ellerini yıkayıp gelebilirsin.
Tamam.
Bekleriz biz seni. Evet, Alyoş ellerini yıkayıp geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne yiyeceksin?
Bilmiyorum.
Bir sürü seçenek var orada.
Arkadaşlar neyim?
Arkadaşlar sana diyor ki o sarı muzu ye.
Tamam.
Şu sarı muzu ye.
Anam o çok fazla. Çok, evet çok şekerli o.
Niye yiyemez misin? Tamam.
O zaman üzümü yiyelim.
Evet, üzümü ye. Bıktın mı artık?
Arkadaşlar. Hayır anne artık yemeyeceğim bunu yedikten sonra. Çünkü kusarım.
Evet. Allah'ım yiyişinin güzelliğine bakın. Ağzını yerim senin çocuk.
Nerede kız?
Arkanda ne var diye baktım. Fotoğraf çerçevesi falan varmış.
Evet. Başka ne olsun?
Başka yiyecek misin?
Aa.
Tamam. Arkadaşlara ne söylemek istersin?
Like atmayı, tintine basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.
Hoşça kalın.